Hz Mehdi son derece iffet sahibi bir insandır. Hazreti Ali aleyhi ve sellem rivayet etti. Şüphesiz, bizden olan iffet sahibi Kaim Mehdi vardır. O, soy ve şeref itibariyle arkadaşlarının efendisidir. Karışıklık, savaş, darlık, yoksulluk ve hortlaktan sonra, Mehdi belanın içinden ayakları üzerinde kıyam eder. Bundan sonra, Allah düşmanlarının kökleri kururken, Ramazan ayında Kaim Mehdi'nin ve babasının ismiyle 3 kere seslenilir. Ve şüphesiz ben, yerin kime emanetlerini çıkarıp hazinelerini teslim ettiğini biliyorum. Hidayet üzere olduğunu kanıtlamadıkça Allah bir kişiyi halife tayin etmez. Ve Mehdi uzak mesafeden münafıkların fitnelerini fikren yok etmek üzere çağrıda bulunduğunda, hükmünü uygulama konusunda haşa, rüşvet almaz. Ve müminlerden zuhur ertelenir. Gerçekten de, Mehdi'nin zuhuru hakkında, istekli olmalarına rağmen böyle olur. Açıklama. Hadiste, ahir zamandaki inkarcı ve münafıkların aksi yöndeki iftiralarına, kumpaslarına karşı Hazreti Mehdi'nin çok iffetli bir insan olduğu özellikle vurgulanmaktadır. Allah'ın yardımıyla, Mehdi'nin uğrayacağı tüm haksızlık, zorluk ve saldırıların üstesinden gelerek sapasağlam ve çok daha güçlenmiş olarak çıkacağına, tüm bu iftiralardan aklanıp münafıkların fitnelerini fikren söndüreceğine dikkat çekilmektedir.